Akşam yemeğinde bir sürpriz. Geleneksel sabah ayinimiz sırasında büyük hayvanların soyundan gelen adam konuştu. Kardeşleri kutsanmak istiyorlardı. Herkes ona katıldı. Uzun zamandan beri onlardan hiçbir haber alınamamıştı. Avustralya'da fazla sayıda büyük hayvan bulunmaz. Afrika'nın aslanları, filleri, zürafaları ve zebraları yoktur burada. Evrenin hazine sandığından neler çıkartıp sunacağını merak ediyordum. O gün hızlı ve canlı adımlarla yürüdük. Sıcaklık azalmış gibiydi. Sanki 40 derecenin altına inmişti. Şifacı kadın bitkilerden ve kertenkelelerden elde ettiği koyu bir yağı yüzüme, burnuma ve kulaklarımın üstlerine sürdü. Cildimin kaçıncı katının soyulmakta olduğunun hesabını tutmuyordum. Ama epey soyulmuştum. Bu yanıkların sonu gelmediği için artık kulağım bile kalmamıştır gibi geliyordu bana. İmdadıma ruhsal kadın yetişti. Bu sorunu çözmek için bir toplantı yapmaya karar verdiler. Ama böylesi bir durumla yeni karşılaşmalarına karşın pratik bir çözüm buldular. Ruhsal kadın bir hayvanın lifiyle çember şeklinde bir başlık yaptı ve dikiş kadını bunun çevresine hayvan tüyleri takarak bir zamanlar kar yağınca takılan kulaklıkların benzerini çıkarıverdi ortaya. Bunu kulaklıklarıma takıp yağı da sürünce oldukça rahatladım. Pek eğlenceli bir gündü. Yol boyunca bulmaca oyunları oynadık. Sırayla hayvanların, sürüngenlerin taklitlerini ya da geçmişteki olayları anımsatacak taklitler yapıyorlar ve bizler de bunları bulmaya çalışıyorduk. Bütün bir gün boyunca güldük. Yol arkadaşlarımın kumda bıraktıkları ayak izlerinin arasındaki farkı artık ben de anlayabilir olmuştum. Gerçekten de herkesin yürüyüşü ve yükü değişik izler oluşturuyordu. Akşam yaklaştıkça yeşillik görürüm umuduyla gözlerimi uzaklara dikmeye başlamıştım. Bitkilerin boz renkleri yürüdükçe yeşil tonlar kazanmaya başlamıştı. Sonra yeni topraklara girdikçe bazı ağaçlar gördüm. Belki artık gerçek insanların hiç yoktan ortaya çıkan şeylere nasıl heyecanlandıklarına alışmış olmam gerekirdi. Ama onların aldıkları her armağan karşısında sergiledikleri içtenlikle heyecan bana da bulaşmaya başlamıştı. İşte karşımızdaydılar. Sabah varoluş nedenlerini kutsamayı dilediğimiz dört büyük deve sanki bizi beklemekteydiler. Her birinin tek ve büyük bir hörgücü vardı ve sirklerde, hayvanat bahçesinde gördüklerim gibi kirli ve bakımsız değillerdi. Develer Avustralya'nın yerlisi olan hayvanlar değildi. Bir zamanlar taşıma işlerinde kullanmak üzere buraya getirilmişlerdi ve anlaşıldığı üzere bazıları hayatta kalabilmişti.
Kabile durdu. 6 avcı iki gruba ayrılarak ilerledi. Üçü doğudan, üçü batıdan hayvana yaklaştılar. Sonra iki büklüm eğilerek ve sessizce yürüdüler. Her birinin elinde bir bumerang, bir mızrak ve bir mızrak atıcı vardı. Bu mızrak atıcı tahtadan yapılmış bir aletti. Tam bir kol ve bilek hareketiyle mızrağın kat edeceği yol 3 kat kısalıyor, menzil 3 kat doğruluk kazanıyordu. Develerin biri erkek, ikisi yetişkin dişiydi. Dördüncüsü ise oldukça genç bir hayvandı. Avcıların alışkın gözleri sürüyü izliyordu. Sonradan bana anlattıklarına göre zihinsel yoldan en yaşlı dişiyi vurmak konusunda aralarında anlaşmışlardı. En zayıf hayvandan sinyal alma konusunda kardeş hayvanları olan Dingo'nun yöntemini kullanıyorlardı. En güçsüz durumdaki hayvan, varoluş nedeninin o gün kutsanması için avcıları çağırıyor ve kendinden güçlü olanın yaşam çizgisini sürdürmesini diliyordu. Hiçbir söz duymadım, hiçbir el işareti görmedim ama avcılar tam bir uyum içinde ilerliyorlardı. Aynı anda başına ve göğsüne saplanan mızraklar hayvanı bir an içinde öldürdü. Geri kalan 3 deve hızla uzaklaştılar. Derin bir çukur kazdık ve bunu kurutulmuş yağ tabakasıyla sıvadık. Büyük hayvanların soyundan gelen adam elindeki bıçakla devenin karnını fermuarla açarcasına yardı. İçeriden sıcak bir hava ve koyu sıcak kanın kokusu yükseldi. Organlar birer birer çıkartıldılar. Kalp ve karaciğer bir kenara ayrıldı. Bu organlar güçlendirici nitelikleri nedeniyle kabile halkı tarafından pek önemseniyordu. Bir bilim insanı olarak düzensiz ve güçsüz bir beslenme alışkanlığında karaciğerin demir bakımından nasıl zengin olduğunu elbette bilmiyor değildim. Devenin kanı, şifacı kadının genç bir yardımcısının boynunda taşıdığı özel bir kabın içine toplandı. Hayvanın toynakları da özenle bir kenara kondu ve bana bunların ileride pek yararlı olacakları söylendi. Toynaklarla neler yapılabileceğini pek hayal edemedim. Kasapların biri, "Mutant bu deve bu yaşa sadece senin için geldi," diye bağırdı. Elindeki kocaman sulu mesane torbasını bana gösteriyordu. Benim suya düşkünlüğüm çok iyi biliniyordu ve benim sürekli taşımam için bir matara arayıp duruyorlardı. İşte şimdi bir tane bulmuşlardı. Yerdeki dışkılar bu toprakların hayvanlarca sık sık ziyaret edilen bir yer olduğunu gösteriyordu. Birkaç ay önce bu dışkılardan iğrenen ben, şimdi bir hazine bulmuşçasına yeni yakacak maddelerimizi toplamaya koyuldum. Bu neşeli günümüz benim deve kesesini belime mi, boynuma mı yoksa sırtıma mı asmam konusunda tartışarak ve bu konuyla eğlenerek sona ermekteydi. Ertesi gün deve derisini başımızın üzerine gererek yürüdük. Bu şekilde hem gölge edindik hem de yol boyunca deri kurumuş oldu. Arkadaşlarım derinin üzerindeki tüm etleri temizlemişler ve bazı bitkilerin kabuklarından elde ettikleri bir madde ile onu tabaklamışlardı.
Deve bize akşam yemeğimizden gerekenden çok daha fazla et vermişti. Bu nedenle geriye kalan pişmiş etler şeritler halinde kesildi. Çiğ kalan etlerse değneklere geçirildi. Çöl yollarında bu değnekleri taşıyor ve etlerin güneşte ve rüzgarda güzelce kurumalarını sağlıyorduk. Bizim kabilenin resmi geçidi pek komikti doğrusu. Ballı karıncalar. Güneş öylesine parlaktı ki yürürken gözlerimi kısmak zorunda kalıyordum. Bedenimin her hücresinden fışkıran ter bir nehir gibi iniyor, her adımda birbirine sürünen bacaklarımın arasından akıyordu. Ayaklarımın üstü bile terliyordu. Bunu daha önce hiç yaşamamıştım. Demek ki sıcaklık 40 dereceyi aşmıştı ve ısı dayanma gücümü zorluyordu. Ayaklarımın altında değişik bir desen oluşmuştu. Parmaklardan topuğa ve sağdan sola çatlaklar oluşmuştu. Ama bu çatlaklar yüzeydeki çatlakların da bir alt katmanındaydı. Ayaklarım ölmüştü artık. Yürürken çölün ortasında kadınlardan biri gözden kayboldu ve az sonra yeniden ortaya çıktığında kocaman ve parlak yeşil bir yaprak taşıyordu. Yaprağın genişliği neredeyse 45 santim kadardı. Bense etrafta böyle bir yaprağa sahip hiçbir bitki görmemiştim. Üstelik bu yaprak taze ve sağlıklıydı. Çevremizi sarmalayan her şey boz, kuru ve gevrekti. Hiç kimse ona bunu nereden bulduğunu sormadı. Bu kadının adı mutluluk vericiydi. Onun yaşantısındaki yeteneği oyunlar icat etmekti. O akşam eğlence saatlerini o yönetecekti ve bizlere bir yaratılış oyunu oynayacağımızı bildirdi. Az sonra rastladığımız karınca yuvası kocaman, neredeyse 2 santim büyüklüğünde karıncaları barındırıyordu. Bana bu tada bayılacaksın dediler. Bu yaratıklar akşam yemeğimizi onurlandıracaklardı. Bunlar bal karıncasının bir türüydü ve geniş karınlarında bala benzer bir sıvı taşıyorlardı. Bunlar yeşilliklerde yaşayan bal karıncaları kadar büyük ve tatlı değillerdi. Zaten bunların balları da yoğun ve parlak sarı değildi. Bu karıncalar ballarını yuvalarını çevreleyen şu renksiz sıcaktan ve rüzgardan elde etmeye çalışıyorlardı. Bu karıncaların lezzeti kabile halkının asla tatmamış olduğu bir lollipopa benziyor olmalıydı. Arkadaşlarım ellerini toprağa uzatınca buraya tırmanan karıncaları hemen ağızlarına attılar ve bunları emmeye koyuldular. Yüzlerindeki ifadeden pek lezzetli bir şey tattıkları belliydi. Az sonra benim de bunları tatmam gerektiğini bildireceklerini bildiğimden bir karıncayı alıp ağzıma atma cesaretini gösterdim. İşin ustalığı karıncayı ağızda ezmek ve yutmadan balını çıkartabilmekteydi. Ama ben bu numaraların ikisini de beceremedim. Dilimin üzerinde Ve diş etlerimde yürüyen karınca bacakları hissetmek çok korkunçtu. Bunları dışarı tükürdüm. Daha sonra ateş yaktık ve onlar karıncaları bir yaprağa sarıp köze gömdüler. İşte bunun tadına baktığımda kendimi bir gofret yiyor gibi hissettim. Portakal çiçeği balını tatmamış biri için bu müthiş bir lezzet sayılabilirdi. Ama gene de bu karınca dolmalarını şehirde satmak iyi bir fikir olmazdı. O gece oyun kadını yaprağı parçalara ayırdı. Bunları bizim gibi saymadı ama nasıl yaptıysa adam başına bir parça düşürmeyi başardı. O bunu hazırlarken bizler de müzik yapıyor ve şarkı söylüyorduk. Sonra da oyun başladı. Müzik bir yandan sürerken ilk parça kuma kondu. Sonra bir başkası onun yanına eklendi ve müzik susana dek herkes elindeki yaprak parçasını yere bir ötekinin yanına yerleştirdi. Yerde büyük bir yapboz oyunu oluşuyordu. Az sonra anladım ki herkes kendi yaprağının yerini değiştirebiliyor ve daha iyi duracağını düşündüğü bir yere kaydırıyordu. Sırayla oynamak gerekmiyordu ve burada bir yarışma da söz konusu değildi. Az sonra yaprağın üst bölümü özgün halindeki gibi tamamlandı. Bu noktada herkes birbirini kutladı, birbirinin elini sıktı, kucakladı ve çevresinde dönmeye başladı. Oyun yarı yarıya tamamlanmıştı ve herkes buna katılmıştı. Sonradan yine yapraklara yoğunlaştık ve yere oturup ciddi bir hal aldık. Ben yaprağın yukarısına gidip parçamı oraya koydum. Sonra tekrar oraya döndüğümde hangi parçanın bana ait olduğunu anlayamayınca yerime dönüp oturdum. O da benim zihnimi okudu ve ben ona bir şey sormadan şöyle dedi. Her şey yolunda. İşte bu yaprak parçaları gibi insanlar da birbirlerinden ayrı parçalar gibi görünürler. Oysa biz hepimiz bir bütünüz. İşte bu nedenle oyunun adı yaratılış. O da bana öteki arkadaşlarımın söylediklerini de çevirdi. Bir olmak hepimizin aynı olması anlamına gelmez. Her varlık biriciktir ve özgündür. İki varlık asla aynı mekanı kaplamaz. Yaprağın bir bütüne varabilmesi için tüm parçalarına gereksinme duyması gibi her ruhun varacağı özel bir yeri vardır. İnsanlar çeşitli hileler yapabilirler ama sonunda her şey doğru yere gelecektir. Bazılarımız düz bir yol ararken bazılarımız da dolambaçlı yollar kat etmekten hoşlanırız. O anda fark ettim ki arkadaşlarımın hepsi bana bakıyordu ve hemen kalkıp desenin yanına gitme arzusu duydum. Bunu yaptığım zaman boş kalmış tek bir nokta olduğunu gördüm ve buraya konması gereken parça 1-2 santim ötede yerde bekliyordu. Son parçayı da yapbozun içine yerleştirdiğimde sevinç haykırışları çevremizde ve biz insanoğullarını çevreleyen uçsuz bucaksız boşlukta yankılandı.
Uzakta bekleşen bir öbek dingo sivri suratlarını kaldırdılar ve göksel pırlantaların parıldadığı kadife gökyüzüne doğru uludular. Sen bu deseni tamamlamakla bu yürüyüşü de tamamlama hakkını elde ettin. Bizler birlik içerisinde düz bir yolda yürüyoruz. Mutantlar pek çok değişik inançlara sahiptirler. Onlar senin yolun benimkinden değişik derler. Senin kurtarıcın benim kurtarıcım değildir. Senin daiman benim daimamdan farklıdır derler. Oysa gerçek şudur ki tüm yaşam tek bir yaşamdır. İlerleme yolunda sadece tek bir oyun vardır. Sadece tek bir ırk, değişik gölgeler vardır. Mutantlar Tanrı'nın adı, Tanrı'nın evi, Tanrı'nın günü ve Tanrı'nın ayini yüzünden tartışırlar. O yeryüzüne inmiş midir ki? Ona ait öykülerden nasıl bir anlam çıkarılabilir? Gerçek gerçektir. Sen birinin canını acıtırsan kendi canını acıtırsın. Birine yardım edersen kendine yardım edersin. Kan ve kemik tüm insanlarda bulunur. Farklı olan yürek ve niyettir. Mutantlar bunun sadece bir insan ömrü boyunca geçerli olduğunu bireysellik ve ayrımcılık anlamında düşünürler. Gerçek insanlar bunun sonsuzluğa dek süreceğini bilirler. Atalarımız, doğmamış torunlarımız, her yerdeki tüm yaşam, bunların tümü birdir. Oyun bittikten sonra adamlardan biri bana insanların bir ömür boyunca yaşayıp da Tanrı'nın kendilerine verdikleri yeteneğin ne olduğunu öğrenemediklerinin doğru olup olmadığını sordu. Kabul etmek zorunda kaldım ki son derece bezgin bazı hastalarım vardı ve onlar yaşamın kendilerine değmeden geçip gittiğini düşünürlerdi. Ama yaşama katkıda bulunan insanlar da vardı. Evet, kabul etmeliydim. Pek çok mutant kendilerine bir yeteneğin verilip verilmediği konusunda kafa bile yormamıştır. Hatta ölene dek yaşamın amacını bile akıllarına getirmemişlerdir. Arkadaşım başını sallarken gözleri yaşla dolmuştu. Böyle bir şeyin gerçekleşebileceğine inanmak ona öyle zor gelmişti ki. Benim bir şarkımın tek bir insanı olsun mutlu kılabilmesini mutantlar nasıl olur da anlayamazlar. Bir insana yardım edersem iyilik yapmış olurum ama her seferinde sadece tek bir insana yardımcı olabilirsin. Onlara İsa'nın adını duyup duymadıklarını sordum. Elbette dediler. Misyonerler öğretmişti. İsa Tanrı'nın oğludur. Bizim en büyük ağabeyimizdir. Tanrısal birliğin insan formuna girmiş halidir. O en büyük saygıyı hak edendir. Birlik çok yıllar önce yeryüzüne inmiş ve mutantlara unuttukları bir şeyi nasıl yaşamaları gerektiğini anımsatmıştır. İsa gerçek insanlar kabilesine gelmemiştir.
İstese elbette gelirdi. Biz yine buradaydık. Ama mesajı bizler için değildi. Bize gerekli değildi. Çünkü bizler nasıl yaşamamız gerektiğini unutmamıştık. Bizler zaten onun gerçeğini yaşamaktaydık. Bizler için, diye sürdürdü sözlerini. Birlik görünen bir şey değildir. Mutantlar biçimlere çok bağlılar. Görünmeyen ve biçimi olmayan bir şeyi kabullenemiyorlar. Tanrı, İsa, birlik bizler için şeyleri çevreleyen bir öz veya şeylerin içinde olan bir şey değildir. O her şeydir. Kabilenin kurallarına göre yaşam ve yaşamak, hareket, ilerlemek ve değişmek anlamına geliyordu. Onlar canlı ve canlı olmayan zamandan söz ediyorlardı. İnsanlar kızgın, bezgin, kendileri için üzgün veya korku dolu oldukları zamanlar yaşıyor sayılmazlar. Soluk almak canlı olmayı belirlemez. Bu, öteki insanlara hangi bedenin gömülüp hangisinin gömülmeyeceğini göstermeye yarar, o kadar. Her soluk alan insan bir canlılık hali sergilemez. Olumsuz heyecanlarımızı deneyimlemek ve bunları tatmak da iyidir. Ama bu durum bilge bir insanın içinde kalmak istemeyeceği bir haldir. Ruh insan formuna girdiği zaman mutluluğu ve kederi, kıskançlığı ve minnettarlığı deneyimler ve bunların anlamını öğrenir. Ama bu deneyimlerden bir ders alarak acı veren olayları neşe veren olaylardan ayırmayı öğrenmek gerekir. Bundan sonra spordan ve karşılaşmalardan söz ettik. Onlara Amerika'da sportif olaylara büyük bir ilgi duyulduğunu, hatta top oyunlarına öğretmenlerden daha fazla maaş verildiğini anlattım. Arkadaşlarıma bize özgü yarışlardan birini tanımlayabilmek için bir sıraya dizilip hızla koşmaya başlamamızı önerdim ve en hızlı koşanın kazanmış olacağını söyledim. Kabile halkı güzel, kara gözlerini kocaman açarak baktılar bana ve biri şöyle dedi. İyi ama bir kişi kazanırsa bütün ötekiler kaybetmiş olur. Bunun nesi eğlenceli ki? Oyunlar eğlenmek içindir. Neden insanlara böyle bir deneyim yaşatıp sonra da tek bir kişiyi gerçekten kazananın o olduğuna inandırmaya çalışıyorsunuz? Bunu anlamak bizler için çok zor. Sizin insanlarınız bunu kabullenebiliyor mu? Ben bu soruyu sadece gülümseyerek ve başımı hayır dercesine sallayarak yanıtladım. Çevremizde ölü bir ağaç olduğunu görünce arkadaşlarımdan yardım istedim ve bir de kayadan yararlanarak bir tahterevalli yaptık. Bu onlara pek eğlenceli geldi ve kabilenin en yaşlıları bile bunu denemek istediler. Bazı şeylerin asla tek başına yapılamayacağını bana anımsattılar ve bu oyuncağı kullanmanın da buna bir örnek olduğunu söylediler.
70, 80, hatta 90 yaşındaki insanlar içlerindeki çocuğu serbest bıraktılar ve kazanan ve kaybedenin olmadığı, herkesin paylaştığı bu oyunlarla eğlendiler. Daha sonra birbirine bağladığım hayvan bağırsaklarıyla ip atlamayı gösterdim. Sıra kumun üzerine düzeltip seksek oynamaya gelince arkadaşlarım artık karanlık olduğunu ve bedenlerinin dinlenmeye gereksinim duyduğunu söylediler. Bu oyunu bir başka zamana erteledik. O gece sırt üstü yattım ve olağanüstü parlak yıldızlarla süslenmiş gökyüzünü seyrettim. Bir mücevhercinin siyah kadife üzerine serdiği pırlantalar bile böylesine heyecan verici olamazdı. En fazla parlayan yıldız bir mıknatıs gibi dikkatimi çekti ve bu insanların bizler gibi yaşlanmadıklarını düşünmeye başladım. Evet, belki bedenleri yıpranıyordu ama bu daha çok bir mumun erimesi gibi yavaş ve acısız oluyordu. Hiçbir zaman bir organları 20, öteki 40 yaşında iflas etmiyordu. Amerika'da adına stres dediğimiz şeyin bize nasıl bir oyun bozanlık ettiğini şimdi anlıyordum. Bedenim serinlemeye başlamıştı. Bu öğretiler için çok ter dökmüştüm ama gerçekten etkili bir eğitim alıyordum. Şimdi burada tanıklık ettiğim olayları kendi toplumuma nasıl anlatabilecektim? İnsanlar bana asla inanmayacaklardı. Buna hazırlıklı olmalıydım. Böylesi bir yaşam biçimi olduğuna inanmakta çok güçlük çekeceklerdi. Ama bir şekilde biliyordum ki fiziksel sağlığı iyileştirmek için her insanın içinde olan ve kanayan, yaralı ve hastalıklı o sonsuz varlığı iyileştirmek gerekiyordu. Gökyüzüne bakarken kendi kendime bunu sordum. Nasıl? Kabilenin önünde. Güneş doğar doğmaz hava alabildiğine ısındı. O sabah günlük ayinde bir özellik vardı. Yarım dairenin ortasına ben oturdum ve yüzümü doğuya döndüm. Ota bana tanrısal birliği kendi yöntemlerimce kutsamamı ve günün hayrı için dua etmemi söyledi. Törenin bitiminde yürümeye hazırlanırken bugün kabilenin önünde benim yürüyeceğim söylendi. Ben herkesin önünde yürüyecek ve kabileye önderlik edecektim. Ama bunu yapamam dedim. Nereye gittiğimizi ve neyi nerede bulacağımızı bilmiyorum. Bu öneriniz beni gerçekten mutlu etti ama ben önderlik yapamam. Yapmalısın diyen bir ses duydum. Artık bunun zamanı geldi. Evini, yeryüzünü, yaşamın her türlü düzeyini, görünen ve görünmeyen her şeyle ilişkini öğrenmen için yolu sen göstermelisin.
Bir grubun en sonunda yürümek bir süre için iyidir. Ortalarda oyalanmak da hoştur. Ama sonunda herkesin gruba önderlik etme zamanı gelir. Bu sorumluluğu alana dek önderlerin rolünü kavrayamazsın. Herkes hiçbir ayrım yapılmaksızın bu rolleri zaman zaman deneyimlemelidir. Bu yaşam sürecinde değilse bile bir başka sefer mutlaka. Bir sınavı geçmenin tek yolu bu sınava girmektir. Her düzeydeki sınav sen onu geçene dek şu veya bu biçimde yinelenir. Böylece grup benim önderliğimde yürümeye başladı. Müthiş sıcak bir gündü. Isı sanki 41 dereceyi de aşmıştı. Öğle vakti durduk ve geceleri uyumak için kullandığımız postlarla kendimize gölgelik yaptık. Güneş biraz alçalmaya başlayınca yeniden yola koyulduk ve akşam için kampımızı her zamankinden çok daha geç kurduk. Yolumuz boyunca bizim yemeğimizi onurlandıracak ne bir hayvana ne de bir bitkiye rastlamadık. Su bulamadık. Hava yine çok sıcaktı ve sanki havası boşaltılmış bir mekana kapatılmıştık. Sonunda pes ettim ve günlük yürüyüşümüzün sona erdiğini bildirdim. O akşam yardım istedim. Yiyeceğimiz de yoktu, suyumuz da. Ota'ya başvurdum ama beni dinlemedi bile. Diğerlerine yalvardım. Dilimi anlamasalar da yüreğimden gelen sesi yorumlayabilirlerdi. Onlara bana yardım edin, bize yardım edin dedim ama kimse kulak asmadı. Bunun yerine aralarında nasıl bazı kişilerin hep arkalarda dolaştığından söz etmeye başladılar. Acaba bizim Amerika'daki berduşların ve evsizlerin de birer kurban olarak kalmayı mı seçtiklerini merak ettim. Elbette sıranın ortalarında oyalanmak pek çok Amerikalının heves ettiği bir durumdu. Ne fazla zengin ne fazla yoksul, ne ölümcül hasta ne tam sağlıklı. Ahlaken saf değil ama büyük suçlar işlememiş. Ama eninde sonunda her birimiz inanca sarılmalı ve kendi adımıza sorumluluk kazanmak için önderliğe soyunmalıydık. Kurumuş ve şişmiş dilimle çatlamış dudaklarımı yalayarak uyuyakaldım. Başımın dönmesi açlıktan mı, susuzluktan mı, yorgunluktan mı yoksa sıcaktan mı kaynaklanıyordu? Bunu bilecek durumda değildim. İkinci gün yine benim önderliğimde yürüdük. Hava yine dehşetli sıcaktı. Artık boğazım tıkanmıştı. Yutkunamaz olmuştum. Dilim öylesine kuruydu ki sanki sertleşmiş ve şişmiş gibi geliyordu ve dişlerimin arasında kuru bir sünger tutuyormuşum gibi hissediyordum. Soluk almak güçleşmişti. Sıcak havayı ciğerlerime çekmeye çalışırken bu insanların koalalar gibi geniş burun deliklerine sahip olmakla ne kadar şanslı olduklarını düşündüm. Bu ortamda benimki gibi kalkık ve ince bir burun, onların geniş burunları ve büyük burun delikleriyle karşılaştırınca gerçekten pek yararsız kalıyordu.
Ufkun çıplaklığı bana nasıl düşmanca geliyordu ve doğa sanki insanlığa, insanlara meydan okuyordu. Toprak ilerlemeye karşı verilen tüm savaşları kazanmıştı ve şimdi yaşama yabancılaşmış gözlerle bakıyordu. Burada yollar yoktu. Başımın üzerinden uçaklar geçmiyordu. Hatta hayvanlara ait izler bile görünmüyordu. Kabile bana yardım elini uzatmazsa çok yakında öleceğimizi biliyordum. Çok yavaş yürümeye başlamıştık. Her adımı atmak daha da güçleşmişti. Uzakta kara ve ağır bir yağmur bulutu görünmüştü ve onun yağdıracağı nimete ulaşabilmek için yeterince hızlı yürüyemeyeceğimizin bilincinde olmak acı veriyordu. Hatta gölgesinden yararlanacak kadar bile sokulmamıza olanak yoktu. Onu sadece uzaktan görebiliyor ve yaşam verici suya bir eşeğin başının ötesine bağlanan ve asla ulaşamayacağı havuca koşması gibi koşsak da ulaşamayacaktık. Bir an geldi ki kendime bağırmaktan alıkoyamadım. Belki bunu yapabileceğimi kendime kanıtlamak, belki de sadece umutsuzluğum nedeniyle bağırdım. Ne var ki hiçbir şeye yaramadı. Dünya sessiz bir canavar gibi benim bu çığlığımı da yutuverdi. Gözlerimin önünde serin sularla dolu bir havuz vardı. Ama oraya vardığımda yerde kumdan başka bir şey olmadığını görüyordum. İkinci günde yiyeceksiz, susuz ve yardımsız geçti. Gece bitkin düşmüştüm, hastalanmıştım. Yastık niyetine kullandığım postu bile sermeye halim kalmamıştı. Sanırım o gece uyumadım ama baygın düştüm. Üçüncü sabah gruptaki her bir üyenin önüne gittim. Diz çöküp ölmekte olan bedenimin son gücüyle yalvardım. Lütfen bana yardım edin, lütfen bizi kurtarın dedim. Konuşmak bile çok güçtü. Çünkü uyandığımda dilim öylesine kurumuştu ki gerçekten damağıma yapışmıştı. Beni dikkatle dinlediler ve gülümseyerek seyretmekle yetindiler. Herhalde şöyle düşünüyorlardı. Bizler de açız ve susadık ama sen bunu deneyimlemek zorundasın ve bizler de sen dersini alana dek duruma katlanacağız. Hiçbiri yardım etmeyi önermedi. Yürüdük, yürüdük. Hava hala durgundu. Dünya bana düşman kesilmişti. Sanki benim burada bulunmamı protesto ediyordu. Ne bir yardım, ne bir çıkar yol bulamıyordum. Bedenim sıcaktan kaskatı kesilmişti ve hiçbir tepki vermiyordu. Ölüyordum. Bunlar bedenin susuz kalmasının belirtileriydi. İşte buydu, ölüyordum. Düşüncelerim konudan konuya atlıyordu. Gençliğimi anımsadım. Babamın Santa Fe demir yollarındaki işi çok ağırdı. Çok yakışıklı bir adamdı. Bütün ömrüm boyunca bana yardım etmeye, destek olmaya ve cesaret aşılamaya hazır oldu. Annem daima bizler için evdeydi. Onun tüm berduşları besleyişini ve bu evsiz insanların nasıl olup da kentte onları geri çevirmeyecek tek evin bizimki olduğunu bilmelerine şaştığımı anımsıyorum.
Ablam son derece çalışkan, hoş ve gözde bir genç kızdı. Erkek arkadaşlarıyla buluşacağı zaman saatlerce hazırlanır, ben de onu seyretmekten müthiş keyif alırdım. Büyüdüğüm zaman tıpkı onun gibi, ablam gibi biri olmak isterdim. Erkek kardeşimi düşününce aklıma onun evin köpeğine sarılışı ve okuldaki kızların elini tutmak isteyişinden yakınışı geliyordu. Biz üç kardeş birbirimizle çok iyi anlaşırdık. Her türlü durumda birbirimize destek olurduk. Ama yıllar bizleri ayrı yerlere savurmuştu. O gün anladım ki benim şu umutsuz halimi hiç öğrenemeyeceklerdi.